Güvenlik Yönetimi on dördüncü Bölüm Bilgi Güvenliği Yönetimi. Bilgi diğer fiziksel nedenler gibi her türlü tehditten korunması gereken varlıktır. Bu kapsamda düşünüldüğünde bilgi güvenliği yönetimi güvenlik yönetiminin bir parçasıdır. Bilgi kurumlarda yazılı, sözel veya dijital biçimlerde olabilir. Bilgi güvenliği yönetimi ise bu türlerin hepsinin güvenliğinin sağlanmasını gerektirir. Daha sonra bilgi güvenliği sahip olunan bilginin gizliliğinin, erişimin ve güvenilirliğinin sağlanması süreçlerini kapsar. Güvenlik yönetiminin örgütsel boyutlarının yanı sıra teknoloji boyutu da ağ sistemlerinin hayatımıza girmesiyle birlikte önem kazanmıştır. Her organizasyon artık sahip olduğu bilgiyle değerlendirilmekte ve bu bilginin yönetimini de bilgi sistemleriyle yapmaktadır. Bu bölümde bilgi güvenliği yönetiminin temel boyutları ele alınacaktır. Temelde bilgi yönetimi amaçları doğrultusunda yapılan planlama, uygulama, kontrol ve önlem alma gibi faaliyetler bütünü olarak karşımıza çıkar. Bilgi yönetiminde bilişim sistemlerindeki tehditleri, bu tehditlerin sınıflandırılması ve alınması gereken tedbirler de bilgi güvenliği yönetiminin bir gereğidir. Ancak bilişim sistemlerinin güvenliği bilgi güvenliğini garanti etmemektedir. Bilgi güvenliğine yönelik uluslararası standartlarda farkındalığın artırılması ve organizasyonlara uyarlanması gerekmektedir. Bu bölümde öncelikle bilgi güvenliği hakkında temel bilgi verildikten sonra güvenlik geliştirme yaşam döngüsü, bilgi sınıflandırılması, güvenlik amaçları ve güvenlik önlemleri anlatılacaktır. Güvenlik geliştirme yaşam döngüsü içerisinde bilgi güvenliği referans modelinden bahsedilecektir. Bilgi güvenliğine tehdit oluşturan kötü niyetli yazılımlar sınıflandırılacak ve güvenlik önlemlerinde ise kullanılması gereken standartlara yer verilecek arkadaşlar. Bilgi güvenliği nedir? Bilgi güvenliğine ilişkin birçok tanım bulunsa da bunlardan en yaygın kullanılanı Uluslararası Standartlar Teşkilatı I S O tarafından yapılmıştır. Bu tanıma göre bilgi güvenliği, bilginin gizliliğini, bütünlüğünü ve erişimini korumak olarak tanımlanmıştır. Bu tanım ayrıca bilginin doğruluğu, sorumluluğunu, inkar, inkar edilemezliğini ve güvenilirliğini de içermektedir. Bu tanıma göre bir organizasyonun fiziksel varlıklar kadar günümüzde çok daha fazla değerli olan bilginin de güvenlik yönetimindeki önemini vurgulamaktadır. Günümüzde bilgi yönetimi için bilişim sistemlerinde faydalanıldığı için bu konu bilgi sistem güvenliğini de yakından ilgilendirmektedir. Bilgi güvenliği referans modeli. Bilgi güvenliğinin boyutları ele alınırken teorik olarak bir model üzerinde durulmalıdır. Örneğin S I A modeli bilgi sisteminin bir sistemin güvenli olduğunun temini için kullanılan bir modeldir. S I A modeli gizlilik, gizlilik, bütünlük, erişebilirlik modeli bileşenleriyle bir kurumdaki bilgi güvenliği sağlaması için gerekli olan özellikleri tanımlar. Çok yaygın kullanımı olmasa da bilgi güvenliği boyutlarını incelemek açısından faydalı olabilecek modellerden biri de bilgi güvenliği referans modelidir. Bu model bilgi güvenliğini, güvenlik sistemleri geliştirme yaşam döngüsü, daha sonra bilgi sınıflandırması, güvenlik amaçları ve güvenlik önlemleri, olmak üzere dört temel boyut ile ele almaktadır. Ekranda görüyorsunuz şematik olarak arkadaşlar. Bu model kullanılarak kurumların bilgi güvenliği politikaları, yapısı ve önlemlerine yönelik stratejiler ve dokümanlar oluşturulabilmektedir. Modelin birinci boyutu olan güvenlik sistemleri, güvenlik sistemleri geliştirme yaşam döngüsü teknik bir boyut olup bu bölümün kapsamı dışındadır. Ancak bu boyutta geleneksel sistem geliştirme yaşam döngüsünün yer aldığı söylenebilir. Bilginin sınıflandırılması. İkinci boyut olan bilginin sınıflandırılmasında ise bilginin tanımlanması gerekliliği ortaya çıkmaktadır. Bilginin sınıflandırılması diğer bir ifadeyle taksonomi, bilgi güvenliğine karşı alınması gereken önlemlerin belirlenmesinde oldukça önemli rol üstlenmektedir. Bilgi güvenliği modelinde göre bilgi sınıflandırması, bilginin biçiminin yani formatının, hassaslığının, konumunun ve durumunun tanımlanması olarak nitelendirilmektedir. Burada bilgi biçimiyle bilginin elektronik, sözlü veya basılı olma durumundan bahsedilmektedir. Bilginin hassasiyeti ise bilginin gizlilik boyutu ile, ile ilişkilidir. Bilginin kurum içi kullanım durumu, bilginin kuruma katma değeri, kritik önemi gibi öz niteliklerin belirlenmesi gerekmektedir. Bilginin konumu ise nerede depolandığı ile ilişkilidir. Genel kullanıma açık bir ortamda saklanan bilgi ile kişisel bilgisayarlarda saklanan bilginin korunması için alınacak önlemler farklılık gösterecektir. Son olarak bilginin hangi durumda olduğu bilgi güvenliği önlemleri açısından önem taşımaktadır. Bilgi oluşturma, aktarma, işleme, depolama ve imha durumlarında olabilir. Özellikle işleme, depolama ve aktarma durumları arasındaki geçiş sıklığının da dikkate alınması gerekmektedir. Bilgi güvenliği amaçları. Bilgi güvenliği modelinin üçüncü boyutu güvenlik amaçlarıdır. Bilgi güvenliği yönetimi ile amaçlanan <clears throat> noktaları açıklamaktadır. Açıklamaktadır. Bu boyut bu bölümün temelini oluşturduğu için detaylı olarak ele alacağız arkadaşlar. Güvenlik amaçları boyutu ile geniş perspektifte uygulanabilir bilgi güvenliği amaçları listelenmiştir. Her bir amaç bilgi güvenliği bağlamında belli kategoride yer alan tehditlere karşı beklenen çıktıyı açıklamaktadır. Bu amaçlar ayrı ayrı açıklanacaktır. Bilgi güvenliği referans modeli literatür sonucu oluşturulmuş bir model olduğundan özellikle bilgi güvenliği amaçları bağlamında bir takım tekrarlar da içermektedir. Gizlilik. Bilginin gizliliğinin sağlam, gizliliğinin sağlanması temelde bilgiye sadece yetkili kişilerin veya kurumların erişimi sağlanması ve diğer erişimlerin engellenmesini içerir. Bu ilke bir bilgi sisteminde bulunan bilgi kadar kurumun sözel bilgileri için de geçerlidir. Örneğin kurumda yapılacak bir toplantıya yetkisiz kişilerin katılımını engellemek veya toplantıda konuşanların başkası tarafından duyulmasının önüne geçmek olarak da düşünülebilir. Basılı bilgilerde ise arşiv erişimi için aynı ilke geçerlidir. Evet, bilgi güvenliğinin amaçları arkadaşlar ekranda şematik olarak var arkadaşlar.
Toplar şeklinde, mavi toplar şeklinde inceleyebilirsiniz. Bunları tek tek inceliyoruz şimdi. Bütünlük, bütünlük ise bilginin doğru olduğunu ve yetkisiz değişimlerin engellendiğinin garanti edilmiş olmasını gerektirir. Geleneksel olarak örneklendirildiğinde, örneklendiğinde kurum yöneticisinin belirlediği bir kaynak dağıtım politikasının ilgili kişilere ulaştırılırken veya uygulanırken yetkisiz bir çalışanın değiştirip değiştirmediğinden emin olunması gerekmektedir. Bilgi güvenliği sağlayan sistemlerde de bu amaç gerçekleştirilmelidir. Örneğin dosya izinleri, yani yalnız okuma izni, kullanıcı erişimi, yani kullanıcı tipi belirleme gibi önlemler ile sağlanabilir. <coughs> Bütünlüğün sağlanması için geliştirilmiş yöntemler bulunmaktadır. Örneğin M D beş olarak tanımlanan dosya bütünlük kontrolünde ve diğer birçok dosya bütünlük kontrolü yöntemlerinde temel yaklaşım gönderilen dosya ile alınan dosyanın aynı olup olmadığını tespit etmek amacıyla tek yönlü şifreleme yapıp gönderilen dosyanın şifresiyle alınan dosyanın şifresinin karşılaştırılmasıdır. Örneğin bir kullanıcı gönderdiği dosya ile beraber ilgili dosyaya ait tek yönlü bir şifre oluşturur. Alıcı aldığı dosyayı aynı şifreleme yöntemiyle tekrar şifreler. Gönderici ve alıcının şifreleri aynı değilse gönderilen dosyada değişiklik yapıldığı tespit edilir. Tek yönlü şifreden kasıt bilgi ile ilgili şifrenin geri dönüşümünün olmamasıdır. Erişebilirlik. Bu amaç bilginin yetkili kişiler tarafından ihtiyaç duyulduğunda erişiminin sağlanması ve işlevselliğinin olmasının garanti edilmesiyle ilgilidir. Daha sonra yetkili kullanıcı erişmek istediği bilginin aynı zamanda güncel olduğundan emin olmalıdır. Bilgi sistemlerinde özellikle yedekleme sistemlerinin doğru çalışması, yeterli bant genişliği sağlanması ve felaket yönetiminin uygulanması erişebilirlikle ilgili alınacak birkaç önlem olarak düşünülebilir. Sorumluluk, bilgi güvenliği konusunda en önemli amaçlardan biri de kullanıcıların bilgi sorumluluğunu üstlenmelerini sağlanmalıdır. Sağlanmasıdır. Bu amaç bilgi sistemlerinde kullanıcı hareketlerinin kayıt altına alındığı loglar sayesinde sağlanabilir. Log, kullanıcıların bir nevi bir her bir hareketinin kaydı olarak düşünülebilir. Ülkemizde de kullanıcı hareketlerinin iki yıl süreyle saklanması kanunlar ile zorunlu tutulmuştur. Her ne kadar bu zorunluluk bir takım sonuçların tespiti amacıyla geliştirilmiş olması da olsa da kurumlarda bilginin durum değişiklikleri ve erişimi gibi durumların izlenmesi için de gereklidir. Kişiye özgülük, bilgi sistemleri açısından baktığımız zaman bilgi yönetiminde kullanılan sistemin kişisel gizlilik ve özel hayata yönelik etik kurallara ve mevzuat ilkelerine riayet etmesi beklenmektedir. Ayrıca sistemler kullanıcıların kişisel bilgilerini kontrol edebilmelerine, gerektiğinde değiştirebilmelerine imkan sağlamalıdır. sağlamalıdır. Bazı durumlarda tüzel kişilerin de kullanıcı olabildikleri ve tüzel kişiliklerin de benzer hakları olduğu unutulmamalıdır.
Geçerlilik, güvenilirlik. Bilginin sunulduğu ortamlarda, yani bilgi sistemleri gibi kimlik doğrulama ve bilginin geçerliliğini temin etme gibi bilgi güvenliği amaçlarında biri olarak çık-, karşımıza çıkmaktadır. Sunulan bilginin güven vermesi bu kapsamda değerlendirilebilir. İnkar edememe, bilgi güvenliğinin bir diğer amacı da bilginin inkar edilememe durumudur. Örneğin bir eylemin gerçekleşip gerçekleşmediği ispat edebilir olması gereklidir. Edilebilir olması gereklidir. Bilgi sistemleri bağlamında bakıldığında sorumluluk başlığı altında verilen log kaydı tutma aynı zamanda bu amaca yönelik de kullanılabilir. Çağrı merkezlerinin güvenlik amaçlı ses kaydı almaları da bu amaçla doğrudan ilişkilidir. Hem hizmet verenin hem de hizmet alanın inkar edememesi sağlanmış olur. Yani bir kanıt niteliğinde. Denetlenebilirlik, gerek sistem tarafından gerek kullanıcı tarafından yapılan bilgi durumlarındaki değişimlerin sürekli olarak izlenebilmesi gerekmektedir. Kısaca bilgi üzerinde yapılan herhangi bir değişiklik veya erişimin takip edilebilmesi gereklidir. Güvenlik önlemleri. Bilgi güvenliği referans modelinin son boyutu ise önlemleri içermektedir. Bunlar kurumsal, teknik, yasal ve kullanıcı önlemler olarak dört sınıfta incelenmiştir. Bunlara bakalım. Kurumsal önlemler. Kurumsal önlemlerin başında yönetimin belirleyeceği riskler en önemli belirleyicilerdir. Kurumsal önlemler alınması için politikaların ve prosedürlerin belirlenmesi gerekmektedir. Ancak bu politikaları belirlemek oldukça zor bir işlem olmakla beraber bir takım standartlar bu konuda kurumlara yardımcı olmaktadır. Bunların en yaygın kullanılanı I S O yirmi yedi bin bir standardıdır. Bu standartla ilgili detaylı bir sonraki başlıklar altında bilgi ver-, vermeye çalışacağız arkadaşlar. Ayrıca kurum kültürünün de bilgi güvenliği gözetilerek oluşturulması yirmi birinci yüzyıl organizasyonları için zorunluluk haline almıştır. Teknik önlemler. Teknik önlemler güvenlik amaçlarını gerçekleştirmek için olası tehditlere yönelik donanım, yazılım ve şifreleme önlemleridir. Bu önlemler özellikle bilgi sistemlerine yönelik tehdit oluşturan kötü amaçlı yazılımlara örnektir, yöneliktir. Bu durumda bilgi güvenliği yönetiminin günümüzde en önemli boyutlarından biri olan bilgi sistemleri güvenliğinden ve bilgi sistemlerinin maruz kaldığı tehditlerden bahsetmek gerekir. Bilgi sistemleri güvenliği. Bütün toplumların ortak yanlarından biri gelişmişliklerin bir göstergesi olarak elde ettikleri bilginin daha güvenli olduğunu iddia etmeleridir. Tarihe bakıldığında ilk bilgi güvenliği çalışmalarının Napolyon döneminde başladığı, hatta steganografinin Herodot hikayelerinde bulunduğu söylenmektedir. Bu gibi tarihsel bulgular bilgi güvenliğinin önemine işaret eder. Bunun nedeni bilgiyi kötü niyetli kişilerden ve yetkisiz kişilerin erişiminden korumaktır. Günümüzde de durum farklı değildir. Bilgi sistemlerinde de durum aynıdır. Sadece bilgiyi alma yöntemlerinin adı ve engelleme yöntemleri değişmiştir. Bilgi sistemlerinde bilgiye veya veriye yetkisiz erişmek, veriyi bozmak veya yok etmek gibi kötü niyetli yazılımlara değinmek bu bağlamda faydalı olacaktır.
Kötü niyetli yazılımlar. Kötü niyetli yazılım deyince genelde kullanıcıların aklına virüs, spam gibi terimler gelir. Her ne kadar günümüzde onlarca kötü niyetli yazılım olsa da bunlara ek olarak söyleyebileceğimiz solucanlar, Truva atları ve casus yazılımlar bunların başında gelmektedir. Virüs. Kendi kendine çalışamayan ancak eklendiği bir dosya veya çalıştırılabilir bir uygulama ile aktif olabilen, kendini kopyalayabilen ve amacı doğrultusunda bilgisayara veya depoladığımız verilere zarar veren kötü niyetli yazılımlardır. Günümüzde en çok mail veya sosyal medya araçları üzerinden paylaşılan dosyalarla birlikte yayılmak, yayılmaktadır virüsler. Solucanlar yani worms. Solucanları yapı itibariyle benzedikleri virüslerden ayıran en temel özellik kendi kendilerini çalıştırabilmeleri ve yayabilmeleridir. Solucanlar da dosya transferinde, e-mail eklerinde bulaşan yazılımlar olarak karşımıza çıkar. Solucanlar internet üzerinden sıkça bulaşan, kendini bütün ağa kopyalayabilen ve çok tehlikeli olabilen kötü niyetli yazılımlardır. Truva atları hepimizin bildiği gibi Truva hikayesinde nasıl Truva şehrini el, ele geçirmek için zararsız gibi görünen, hatta kutsal olarak nitelendirilen tahtadan yapılmış askerlerin saklanabileceği at şeklinde bir nesne kullanarak surlarla çevrili Truva şehrine sızmayı başardılarsa, günümüzde de zararsız gibi görünen ancak zararlı yazılımların girişine izin veren yazılımlara Truva atları ismi verilmektedir. Kendilerini kopyalayamayan bu tür zararlı yazılımlar en bilineni bulaştığı bilgisayarın kontrolünü başkasının elinde olmasını sağlayan Truva arka kapılarıdır. Bunlar Trojan olarak da isimlendirilirler. Spyware, casus yazılımları yani. Casus yazılımları kullanıcıların bilgisayarından bilgileri alıp başka kullanıcılara yönlendiren yazılımlardır. Genellikle bu işlemler kullanıcı bilgisinin dışında gerçekleşir. Bazı çalışmalarda Truva atları casus yazılım türü olarak da belirtilmektedir. Spam, sağanaklar yani. Kullanıcıların en çok bildiği kötü niyetli yazılım türü olan spamlar e-mail yolu ile, yolu ile kullanıcıyı rahatsız eden, kullanıcının istemediği türden mesajlara maruz bırakan yazılım olarak karşımıza çıkar. Diğer kötü niyetli yazılımlar genelde bahsedilen türlerin türevleri olarak karşımıza çıkması, çıkmaktadır. Kimi reklamlara maruz kalma, maruz bırakma, kimi klavyede basılan tuşları çalma gibi amaçlar edinirler spamlar. Bazıları daha zararsız olabilir. Örneğin adware reklam yazılımları yani parazit, hırsız ve pestware gibi nispeten daha az zararlı olan bu tür yazılımlar kullanıcılara ait satın alma, ziyaret etme, arama gibi bilgileri kullanarak kişinin tüketim davranışları hakkında bilgi toplamak ve onları reklam sayfalarına yönlendirmek gibi amaçları bulunmaktadır. Adware reklam göstermek için genellikle kullanılan ve özellikle web tarayıcılarda sürekli reklam göstererek kullanıcıyı rahatsız eden yazılım türüdür. Adware kadar zararsız görünen ama yine de kullanıcıların dolaştığı sitelerdeki izlerini kayıt altına alan, bu bazen kullanıcı için avantajdır. Kayıtları silen parazit yazılımları da bulunmaktadır. Benzer şekilde bu izleri kullanıcı Kendi sitelerinde gezinmiş gibi değiştiren hırsız yazılımları da bulunmaktadır. Bir diğer zarar boyutu az olan ancak kullanıcıyı istemediği reklamlarla rahatsız eden pestwarelerde bulunmaktadır. Çok tehlikeli olabilecek uzaktan kontrole imkan veren yazılımlar ve kullanıcı gibi davranan bir nevi robot olarak işlev gören botnetler sistemlere ciddi zararlar verebilmektedirler. Kullanıcıya gerçek Facebook e-mail hesabı veya internet bankacılığı gibi görünen fakat sahte olan web sayfaları üzerinden kişisel bilgilerin çalındığı phishing yani avlama yöntemi de sık başvurulan kötü niyetli uygulamalardan biridir. Bunların dışında birçok kötü niyetli yazılım temelinde veri hırsızlığı yapmak, zarar vermek, istenmeyen mesajlara ve reklamlara maruz bırakmak, kişisel bilgileri çalmak, kurumsal bilgileri başkalarına vermek gibi amaçlar gütmektedir. Bu tür kötü niyetli yazılımlardan kaynaklanan saldırılar hangi düzeyde olabilir sorusunun cevabı ise çok basit olarak bütün aşamalarda olabilir. Bilişim sistemlerinin bileşenlerine baktığımızda insan yazılım, insan yazılım, donanım ve süreç bileşenleri göz önünde bulundurulmalıdır. Bu kapsamda alınacak önlemler ise iki ana başlık altında incelenmeye alınmaktadır. İncelemeye alınmaktadır. Bunlara proaktif ve reaktif önlemlerdir bunlar. Proaktif önlemler bilgi güvenliği tehdidi olmadan önce alınan önlemler, reaktif önlemler ise kötü niyetli yazılımlar veya saldırılar tespit edilir edilmez alınacak önlemleri içerir. Her iki türdeki önlemler ağ, bilgisayar ve uygulama seviyesinde olmasını gerektirir. Ağ seviyesinde alınacak proaktif önlemler güvenli donanım kurulumu, özel sanal ağların kurumu, güvenlik protokollerinin oluşturulması ve şifreleme olarak sıralanabilir. Ağ seviyesinde reaktif önlemlere imkan sağlamak açısından bunlara ek olarak şifreleme ve yetkilendirme önlemleri, gerekirse biyokimlik kullanımı gibi saldırı tespit sistemi, uzaktan erişim, firewall yani güvenlik duvarı gibi önlemlerin bulunması gerekmektedir. Bilgisayar seviyesinde kullanıcıların doğrudan kullandıkları her türlü aygıt olarak düşünülmelidir. Proaktif önlemler ise antivirüs, anti-spyware gibi tarayıcıların bulunmasını, bulunmasını gerektirir. Ancak ağ seviyesindeki önlemlerin bilgisayar seviyesinde de olması beklenmektedir. Yine reaktif önlemlerin alınabilmesi için bilgisayarlarda uzaktan erişim yani tehditlere açık olmayacak şekilde firewall gibi önlemlerin barındırılması gerekmektedir. Uygulama sayesinde, seviyesinde de yine şifreleme, dijital imzalar, dijital sertifikaların kullanılması gerekmektedir. Bu tür teknik önlemler ile detaylı bilgi bölüm kapsamı dışında kaldığı için özetle yetinmeye çalıştık arkadaşlar. Çok fazla uzatmadık. Kişisel önlemler, kullanıcı odaklı önlemler. Bu tür önlemler arasında kurum içerisinde bilgi kullanımı ile ilgili çalışanların ve paydaşların bilgilendirilmesi ve farkındalığın artırılması ile mümkündür. Farkındalığın artırılması ile mümkündür. Aksi takdirde alınacak önlemler bilgi güvenliğini sağlaması mümkün değildir. Bu bilgilendirme hem teknik olarak hem de prensipler üzerinden yapılmalıdır. Örneğin bilgi güvenliği ile ilgili eğitim faaliyetlerinin düzenlenmesi gerekmektedir.
Yasal önlemler. Yasal önlemler kurumsal önlemler ile birçok açıdan kesişse de hizmet, hükümetlerin bilgi güvenliğini tesis edici çalışmaları ve kurumları desteklemesi gerekmektedir. Ülkemizde birçok kurumda bilgi güvenliğine yönelik standartların gerekliliğini yerine getirmeleri beklenmektedir. Ancak kurumlar içerisinde çalışan ve paydaşlarla yapılacak bilgi güvenliğini artırıcı sözleşmeler gibi önlemler bilgi güvenliğinin mevzuatta boyutunda da karşılık bulmasını sağlayacaktır. I S O yirmi yedi bin bir standardına bakalım. I S O International Standard Organization tarafından hazırlanan I S O yirmi yedi bin bir temelde bir bilgi güvenliği yönetim standardı olarak karşımıza çıkar. I S O yirmi yedi bin standart, standartlar ailesinin bir üyesidir. I S O yirmi yedi bin başlığı altındaki standartlar bilgi güvenliği yönetim sistemi gereksinimlerini içerir. Kısaca bilgi güvenliği yönetimi için kurumların uygulaması gereken bir standarttır. I S O yirmi yedi bin bir bilgi güvenliği yönetim sisteminin nasıl olması gerektiğini de ortaya koymaktadır. I S O yirmi yedi bin bir standardı içerisinde planlama, uygulama, kontrol etme ve önlem alma olmak üzere dört temel adım bulunmaktadır. Bu adımlar planlama ile başlayarak birbirini izlemektedir. Ekrandaki gibi bir döngü içerisindedir. Bunları açıklayalım şimdi. Planlama, planlama aşaması da dört temel süreçten oluşur. Kurumun bağlam olarak değerlendirilmesi, liderlik, risk planlaması ve destek şeklinde. Kurumun bağlam olarak değerlendirilmesi, kurumun paydaşlarından beklentileri, bilgi güvenliği yönetim sisteminden beklentileri ve bilgi güvenliği yönetim sistemi kapsamının belirlenmesini ifade eder. Liderlik başlığı altında ise bilgi güvenliği yönetim sistemi için bir yönetim yapısını oluşturulması, üst yönetimin desteğinin alınması, politikaların belirlenmesi gibi bileşenler içerir. Burada bilgi güvenliği ile ilgili yetkilendirme ve sorumlulukların belirlenmiş olduğuna emin olunmalıdır. Risk değerlendirme standart içerisinde planlama olarak belirtilmiştir. Bu aşamada ise kurumun maruz kaldığı risklerin ve fırsatların belirlenmesi gerekir. Burada önemli adım risk analizinin yapılması. Destek başlığı altında ise kurumun kaynaklar, yeterlilik, farkındalık, iletişim ve temel dokümanların yazılması gerekir. Destek başlığında önemli olan sürekli iyileştirilebilen bir bilgi güvenliği yönetim sistemi kurulması ve uygulanması için gerekli olan gereksinimlerin belirlenmesidir. Uygulama, bu adım ise üç temel süreçten oluşmaktadır. Bunlar operasyonel planlama ve kontrol, bilgi güvenliği risk değerlendirmesi ve bilgi güvenliği risk tedavisi süreçleridir. Burada kurumlar dokümantasyon, değişim yönetimi, olumsuzluk, olumsuz durumlara karşılık verme, dış süreçlerin kontrolü gibi bilgi güvenliği gereksinimlerini karşılamak için gerekli olan eylemleri uygulamasını içerir. Örneğin farkındalık ve teknik eğitimlerin verilmesi, gerekli bilgi teknolojileri altyapısının oluşturulması gibi faaliyetler bu aşamadan yapılmaktadır. Ayrıca bu adımda belirlenen risklere karşı önlemler ve bu risklerin bertaraf edilmesi için gerekli adımlar uygulanmaktadır. Kontrol, Kontrol adımında ise performans değerlendirmesi yapılmaktadır. Performans değerlendirmesinin temel bileşenleri izleme, ölçme, analiz ve değerlendirme gibi faaliyetlerin gerçekleştirilmesini içerir. Ayrıca iç denetim mekanizmasının işletilmesi gerekmektedir. Bu kontrol adımları planlama aşamasında belirlenen politikalar üzerinde yapılmalıdır.
Örneğin kurum içerisinde belirlenmiş bilgisayar kullanımı veya evrak arşivleme politikanızın departmanlar tarafından yerine getirilip getirilmediğinin incelenmesi gerekmektedir. Burada belirlenen eksikler bir sonraki adım olan önlem alma süreçleri için önemlidir. Önlem, bu adımda düzeltici faaliyetler yapılmalıdır. Önlem alma faaliyetleri hem süreç iyileştirici, hem yönetimsel olduğu gibi teknik önlemler de olabilir. Örneğin teknik olarak bir şifreleme sistemine ihtiyaç duyulduğu tespit edilmişse bunu yönelik, buna yönelik bir önlem geliştirilmelidir. Bu adımdaki önemli nokta aksaklıklara karşı alınan önlemlerin ilgisi, ilgili sorunun bir daha gerçekleşmeyeceği öngörüsüyle yapılması gereklidir. Evet, ekranda arkadaşlar bu açıkladığımız planlama, daha sonra uygulama, kontrol etme, önlem alma gibi aşamaların detaylı olarak, şematik olarak açıklanması var. İnceleyebilirsiniz. Bölüm değerlendirme. Güvenlik sistemleri geliştirme yaşam döngüsü, bilgi sınıflandırması, güvenlik amaçları, güvenlik önlemleri, bilgi güvenliği yönetimi ve referans modelinin bileşenleridir. Bileşenleri arasında sayılır. Bilginin önemi, biçim ve durumu ile ilgili veriler kayıt altına alınması işlemi bilgi güvenliği yönetimi referans modelinin bilgi sınıflandırması aşamasında gerçekleştirilir. Bütünlük, gizlilik, sorumluluk, güvenilirlik bilgi güvenliği amaçları arasında sayılmaktadır. Bir işletmede bilginin yetkisiz kişiler tarafından değiştirilmediğinin garanti edilmesi ve bu amaçla tek aşamalı bir şifreleme tekniğinin kullanılması bilgi güvenliğinin bütünlük amacına ulaştığını gösterir. Bilgi güvenliği amaçları erişebilirlik, bilginin erişiminin sağlanması ve işlevselliğinin olmasının garanti edilmesidir. Sorumluluk, bilginin durum değişikliğinin kim tarafından yapıldığının kayıt altına alınması ile sağlanabilir. Denetlenebilirlik, bilgi durumundaki değişikliklerin izlenebilmesiyle ilgilidir. Kurumsal önlemler, teknik önlemler, yasal önlemler, kullanıcı odaklı önlemler, güvenlik önlemleri arasında sayılmaktadır. Antivirüs yazılımları kurmak, güvenlik protokolleri oluşturmak, şifreleme ve yetkilendirme kullanmak, firewall kullanmak, bilgi güvenliğine yönelik yapılacak, alınacak teknik önlemler içerisinde sayılmaktadır. Planlama, uygulama, kontrol, önlem, I S O yirmi yedi bin bir standardının bilgi güvenliğine yönelik önerdiği aşamalardır. Kurumun bağlama olarak değerlendirilmesi, üst yönetimin bilgi güvenliği noktasında destek vermesi, risk planlanması, daha sonra bilgi güvenliği yönetim sisteminden beklenen beklentilerin belirlenmesi, I S O yirmi yedi bin bir standardının önerdiği PUKO döngüsü içerisindeki planlama adımlarının gerekliliklerindendir. PUKO neydi? Planlama, planla, uygula, kontrol et, önlem al. Baş harflerin kısaltılması. Virüsler kendi kendine çalışamayan ancak eklendiği bir dosya veya çalıştırılabilir bir uygulama ile aktif olabilen zararlı yazılımlardır. Solucanlar e-mail eklerinden bulaşabilir. Zararsız gibi görünen ancak zararlı yazılımların içine girişine, yazılımların girişine izin veren yazılımlara Truva atları ismi verilmektedir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.